Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, YarnArt'ın mili ipiyle ipleri elli gramlık iki yüz yirmi beş metre uzunluğunda bir tığ işi model çalışması yapacağız. iki buçuk numaralı tığ kullanacağım. Ee, bakın modelimiz bu şekilde. Bundan ben e, bir bluz yapıyorum. Ee, daha sonraki videoda bunun yapımını da göstereceğim. Şu şekilde modelimiz. Bunun için önce e, yuva hazırlayarak başlayacağız. E, bunun bedeninize göre yapabilirsiniz. Yani bu yuvaları istediğiniz e, ebata gelene kadar devam edeceksiniz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımı doladım. İlk yaptığım zincire girdim. bir, iki, üç kere de geri geldim. Tekrar üç zincir çekiyorum. Aşağıdaki yuvanın tam ortasına batarak tekrar üç kere de geri geldim. üç zincir çekiyorum. Bir alttaki yaptığımız yuvanın içine girerek üç kere de geri geliyorum. Dediğim gibi bu modeli başlarken bu yuvaları bedeninize göre istediğiniz uzunluğa gelene kadar yapacaksınız. Ama modelimiz bu yuva tek sayı olması gerekiyor. Yani e, kırk bir, elli bir, elli beş tek sayı olacak şekilde bu yuvalarımızı hazırlayacağız. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir alttaki yuvanın içine girerek tekrar üçte geri geliyorum. üç zincir çekiyorum. Bir alttaki yuvanın içine giriyorum. Şöyle bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on. Tek sayıya oturacak bir tane daha yapıyorum. Örnek için bu yeterlidir. on bir tane yuva hazırladım.
bir, iki, üç zincirle yukarı çıktım. Son yaptığımız yuvanın içine giriyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz. Çektiğimiz zincirle beraber üç tane trabzanımız oldu. bir, iki zincir çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine girerek bir tane daha trabzan yaptım. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Buradaki yuvanın içine yaptık. Yanındakini atlıyorum. Bir sonrakine tekrar üç tane trabzan yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine bu sefer bir tane yapıyorum. Tığıma doladım. Arada bir tane boşluk bırakıp diğerine geçiyorum. Önce üç tane trabzanı yapıyoruz. iki zincir çekip yine aynı noktaya bir tane trabzan yapıyorum. Zincir çekmiyorum. Bir tane boşluk bırakıp diğerine geçiyorum. üç trabzan, arada iki zincir, tekrar aynı noktaya girerek bir tane daha trabzan yapıyorum. Zincir çekmeden bir boşluk diğerine yapıyorum. Trabzanlarımız üçlü trabzan ama ipiniz kalın ise ikili trabzan da yapabilirsiniz. Aynı boşluğa bir tane daha yaptım. Şimdi hiç zincir çekmeden altta bir boşluk atlayıp kenarda kalan son boşluğumuza da bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir ve daha sonra bir tane daha trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Şimdi bir alttaki yaptığımız iki zincirli yuvanın içine giriyorum. Yine çektiğimiz zinciri saymıyoruz. bir, iki, üç tane trabzan yapıyorum. iki zincir ve araya tekrar bir tane daha trabzan. Şimdi zincir çekmeden bir alttaki yaptığımız üç ve tekli yuvanın, e, örneğin tam ortasına giriyorum. Önce üç tane trabzan, iki zincir, tekrar aynı yere bu sefer bir tane yapıyoruz. Modelimiz hep aynı şekilde gidiyor. Zincir çekmeden bir sonraki yuvaya giriyorum. Önce üç tane trabzanımı yapıyorum. iki zincir, aynı boşluğa sadece bir tane trabzan. Zincir çekmeden bir sonraki boşluğa üç trabzan, e, arada iki zincir, tekrar aynı boşluğa girip bir tane trabzan. Son yuvaya geldik. Önce üç tane trabzanımı yapıyorum. iki zincir çekip aynı boşluğun içine bir tane trabzan yaptım. Şimdi burada tığıma doluyorum. Şu altta yaptığımız trabzanın kenarına batıp üç kere de geri geliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Dediğim gibi örneğimiz hep aynı şekilde. Önce üç tane trabzan, Daha sonra iki zincir, aynı boşluğa bir tane daha yapıyoruz. Tığımı doluyorum. Zincir çekmeden diğer boşluğa geçtim. üç trabzan, iki zincir ve bir tane trabzan. Dediğim gibi modelimiz hep aynı şekilde gidiyor. Ben şimdi şuradaki sıra sonuna kadar devam edeyim. Ee, kenardaki şey, e, birleştirmeyi tekrar göstereyim. Öyle yaparsanız şu kenarlarınız düzgün çıkacaktır. Son boşluğa geldik. Önce üç trabzanımı yaptım. Aynı yere bir tane de tekli yapıyorum. Daha sonra tığa dolayıp alttaki en kenardaki trabzanın tepesine girerek bir, iki, üç kere de yukarı geliyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. üç tane trabzanı yaptım. iki zincir çekip aynı yuvanın içine bir tane daha trabzan yapıyorum. Ben şöyle birkaç sıra daha yaptım. Şu son e, kenarı tekrar göstermek istedim. E, son boşluğun içine geldiğimiz zaman önce üç tane trabzanı yaptıktan sonra bir tane trabzan yapıyoruz. Daha sonra tığımı doluyorum. Bu alttaki kenardaki e, trabzanın tepe noktasına girdim. bir, iki, üç kere de geri geliyorum ve sıramız bitmiş oluyor. Bakın kenar kısımları da şu şekilde duruyor. Daha sonra bir, iki, üç zincirle yine geri dönüyorum ve ilk boşluğun içine üç tane trabzan yaparak başlıyorum. Dediğim gibi örneğimiz hep aynı şekilde gidiyor. Önce üç trabzan, iki zincir, daha sonra bir tane trabzan. Zincirsiz diğer boşluğa geçiyoruz. Arkada da önde de hep aynı e, örneği yaparak devam ediyoruz. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapımı son derece kolay. Bu modelden isterseniz yazlık bluzlar, hırkalar, dikdörtgen şal, e, hatta böyle üzerimize almalık ya, yazlık bir battaniye olarak da yapabilirsiniz. Bundan ben e, dediğim gibi bir sonraki videoda bluz çalışması yapacağım. Modelimiz bu şekilde. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin.